Selamlar dostlar, ben Nevzat. Bugün biraz nostalji damarlarım kabardı ve sizi üç yıl öncesine götürmek istedim. İlk günlerdeki P U B G'ye. Bu videoda oyunda eskiden bulunan fakat şu anda yapmamız asla mümkün olmayan şeylere değineceğiz. Oyun ilk alfasındayken haritadaki birçok şehir yoktu. Köprü bile neredeyse yarım yamalaktı. Bundan çok daha öncesinde ise oyunda uçak bile yoktu. Oyuncular oyuna tıpkı Minecraft Hunger Games'teki gibi başlıyorlardı. Silah tepmeleri, karakter animasyonları, eşya ikonları, hatta envanter arayüzü bile çok daha farklıydı. Bina kaplamalarından tutun, oyundaki seslere kadar her şey bugünkü haline alana kadar bir sürü yoldan geçti. Arabayla yolda düz gitmek neredeyse imkansızdı mesela. Araçlar sürekli en ufak şeyde takla atıyorlardı. Çok şükür ki bunu da düzeltmişler. Bunun yanında adam vurmak da bir o kadar zordu. Gelelim Early Access dönemine. H bir Z bir'den ve C S G O'dan oradan buradan bir sürü oyuncu akın akın oynamaya başladığı dönemlerde oyunda yaşadığımız her anın ayrı bir değeri vardı. Oyunun görsel yenilemesi yapılmadan önceki bu dönemlerde bilgisayarım otuz F P S zar zor görüyordu ve envanteri açtığımda yaklaşık otuz saniye boyunca oyun donuyordu.
A few moments later.
Haritaya atladığımda da sanki binalar sulu boyayla yapılmış resimler gibi görünüyorlardı. Ama tüm bunlara rağmen P U B G oynayabilmek bile büyük bir zevkti. Mesela oyuna kod yazılabiliyordu. Bir kod yazarak oyundaki tüm otları kaldırmak mümkündü. Bu sayede otlarda yatan adamları da görebiliyor ve yılanlanmaktan kurtulabiliyorduk. Ayrıca F P S'imiz de önemli ölçüde artıyordu. Bütün bunların yanında da çatışma atmosferi de bence bugünkünden çok daha keyifliydi. Çünkü oyunu kimse tam olarak bilmediği için oyuncular arasında yetenek farkı oluşmuyordu. Herkes çatışmalarda daha çok heyecanlanıp kazandıklarında da çok fazla mutlu oluyorlardı. İlk winimi aldığımda sevinçten çığlık atmıştım mesela.
Enerji içeceğinin üzerinde Hot Bull yazıyordu ve gerçekten de Red Bull'u andırıyordu. Daha sonrasında da gelen güncelleme ile birlikte onun da şekli değişti. Eski P U B G oyuncularına en çok özlediğiniz şey nedir diye sorsanız eminim büyük çoğunluğu sekiz x artı M on altıdır der. Oyunun ilk dönemlerindeyken M on altı gerçekten diğer tüm silahlardan daha çok tercih ediliyordu. Çünkü beş yüz metredeki adamı rahatlıkla sekiz x takıp indirebiliyordunuz. Oyunda Mini, S L R, V S S hiçbiri yoktu. Sadece S K S vardı. O da çok sektiğinden S K S yerine D M R olarak herkes M on altı oynuyordu. Ve M on altı aynı zamanda mouse'a ardı ardına tıkladığınızda saniyede on beş mermiye kadar mermi atabiliyordu. Bu da A R olarak da oldukça işe yaradığının bir göstergesiydi. Sonra bir güncelleme getirdiler ve dediler ki artık A R'lere, yani piyade tüfeklerine sekiz x takılamayacak. İşte o gün P U B G'de bir dönemin sona erdiği gündü. Dürbünler demişken eski dürbünlerde adamı görseniz de vurmak pek mümkün değildi. Dürbünler neredeyse tüm ekranınızı kaplamasına rağmen değişik görünüyorlardı. Oyunda sadece Erangel haritası vardı. O yüzden Erangel'in taşını toprağını, ağacını çukurunu her yerini ezberledik. Miramar haritası duyurulduğunda da sevinçten herkes çılgına dönmüştü. Oyuna eklenen her yeni silah airdrop'tan çıkıyordu mesela. V S S'inden tutun da Tommy Gun'a kadar. Kar doksan sekiz bile büyük bir dönem airdrop'lardan çıktı. Tommy Gun demişken, Tommy Gun deyip geçmeyin, eskiden yüz mermisi vardı ve hasarı daha fazlaydı. Arayüze gelecek olursak, eski lobi ekranını hatırlayan gerçekten old'dur. Yenisi ise böyle. Oyunun eski lobi müziği de belki de akıllara en çok kazınan olaylardan bir tanesiydi. Sizi birazcık müzikle baş başa bırakayım. Birazcık hasret giderin.
Yeni lobi müziği de böyle işte. Hangisi daha iyi buna siz karar verin. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Oyunda bir de Türkçe bina kaplamaları vardı mesela bir dönemde. Eskiden duvarlarda çorba parası çıktı yazıyordu.
Ask your chat.
Chat, what does it say? Hadi Ishinum Korba Parasi Sikti.
I'm sure they'll be honest.
Lobilerde hile satan Çinliler olurdu. Lobi odasında silahlar vardı mesela. Herkes orada birbirine ateş ederdi.
Olha a fileira, cara.
Çok yaratıcı hileciler de vardı. Patlak araçlar gökyüzünde dolaşır, binaların içerisindeki oyuncuları ezerlerdi.
<laughs> Ja, große Cheater.
Ist aber nicht.
Uh, hat mich schön getroffen. Man, da, das ist wie Harry Potter. <laughs> Harry Potter.
Dude, that is ridiculous. It's too fast.
He's literally just trolling you guys.
It's too fast. All right, I'm over it.
Hello.
What do?
Eskiye duyduğum özlemden midir yoksa yenilendikten sonra P U B G'nin o eski dinamizmini yitirmesinden midir bilinmez. O eski günlere dönmeyi gerçekten çok isterdim dostlar. Aranızda eski P U B G oyuncuları bulunduğunu biliyorum. Umarım o eski günlere sizi bir nebze de olsa götürebilmişimdir. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.